Şimdi tek seferlik işi iki kere de halletmeyelim. Sen kolile, ben taşıyayım götüreyim bizim eve. Sonra bir hafta annemlerle kalırız.
Of Sabri, of of, bir sus ne olur sus ya. Zaten bak sinirim tepemde, sana bulaştırma beni, sana sıçrattırma. İnelim işimize gücümüze bakalım.
Süsler nasıl olmuş Ayşem? Senin için yaptım.
İyi Sabri, güzel, hadi.
Hadi indiğin gibi geri bin o kamyonete. Hadi uza buradan hadi.
Ne bineceğim ya? Ben Ayşem'i bırakıp hiçbir yere gitmem.
Sen Ayşem mi dedin? Sen Ayşem mi dedin? Lan sen kime Ayşem diyorsun? Ha? İn lan oradan! İn!
Kerem! Kerem bir dur.
Bu gitsin, ben geleceğim.
Ayrıca sen niye karışıyorsun ki? İster Ayşem der, ister Ayşe bacım der, ister Ayşe kız der. Sen kim oluyorsun da bana karışıyorsun? Karışma. Sabri çıksana. İnsene aşağı. Sabri iner misin?
Evet evet çık. Hadi gel.
Bak ne yapıyor bana oradan ya?
Kerem ne yapıyorsun? Bir de tehdit mi ediyorsun çocuk gibi? Ne yapacak bu sana ya? Bir şey yapamaz bu. Öyle atar atar tutar. Hadi gel in. İn aşağı.
Ayşe herifi buraya kadar getirmişsin. Oldu olacak bir de eve davet et. Hatta ben çıkayım siz yerleşin.
Senin evine meraklı yok Kerem. Eşyalarımı almaya geldim. Sabri de bana yardım edecek.
Hayır etmeyecek.
Edecek. Ben kim taşıyacak o kadar şey? Ben mi taşıyacağım? O zaman sen taşı, yardım et.
Yeter ki sen buradan git, ben taşırım.
Of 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 of. İş bayağı ciddileşti ya. Bu şapşal Sabri'yi de getirmiş yanına. Eyvah eyvah eyvah. İki aşık gibi konuşmuyorlar, sanki it dalaşı yapıyorlar.
Aman it dalaşı yapıyorlarsa sen de canını sıkma Muhsin'cim. Bırak, bırak boşanıversinler işte, aman ne olacak işte.
Yelda sen ne diyorsun ya? Bağırmakla çağırmakla boşanma mı olur hiç? Eğer birileri birbirinin yüzüne canım cicim deyip de arkadan iş çeviriyorsa oradan aşk olmaz. Aşk dediğin çatışmadan kavgadan doğar.
İyi işte yani bunların aşkları ölü doğmuş diyelim o zaman.
Yelda bu çocuklar birbirlerini seviyorlardı. Hala da seviyorlar belli. Biz olmasak hiçbir dertleri olmayacak onların.
Aa, ne demekmiş öyle biz olmasak dertleri olmayacak falan. Nasıl sözler onlar? Ayol ben Kerem'in annesiyim, sen de babasısın Muhsin'cim, unutma.
Annesisin öyle mi Yelda?
Ya bir düşün bakalım, annesi olarak oğlunun mutluluğu için ne kadar çabaladın? Ya ben Ayşe'ye ne kadar sahip çıkabildim? He?
Bana bak, bu işin bizimle hiçbir ilgisi yok, tamam mı? Bir suçlu varsa o da Rıza, o kadar.
Ya tamam, onun da biraz payı var ama benim de sırlarım öyle patır kütür ortaya dökülmeseydi. Onları zamanında aslanlar gibi söyleyebilseydim. Ah ah, güzelim aşkları eriyip gidiyor. Onu seyretmeye içim el vermiyor işte.
Vallahi yani şurada bir çay keyfi yapalım dedik. Yani bir ağız tadıyla çay bile içirmedi Muhsin. Kendi başına içersin artık. İç kendi başına. Afiyet olsun.
Of of.
Kerem hala gelmedi ya. Acaba Ayşe'yi falan mı arasam?
Ha iyi fikir ya, dur arayayım. Alo canım, ne yapıyorsun? Ha, ya bu ne telaş kızım, bu ne acele, niye öyle hemen şey yaptınız? Tamam. Tamam o zaman kolay gelsin sana, öpüyorum, hadi görüşürüz.
Ne olmuş?
Of ya, Ayşe gitmiş Kerem'lere eşyalarını toplamış. Kerem de orada sinirli gibiydi. Ortam gergin ya, bizim bir şey yapmamız lazım ya.
Beraberler yani. Acaba Muhsin amcaya haber mi versek? Ha? Hazır onlar beraberken Muhsin amca onların aralarını yapabilir belki.
Ha, Ayşe sever Muhsin amcayı ya, belki işe yarayabilir.
Evet Volkan. Aferin lan sırık. Ben de neyi bekliyorsam. Tamam tamam, aferin sana. Ulan salak, 40 yılda bir işe yaradım be.
Al işte hepsi burada.
Bu mu Kerem? Bana layık gördüğün ortam bu mu ya? Aşk olsun, gerçekten aşk olsun. Bir elin kolun rahat dursun Kerem.
Söyle, nerede istiyorsan orada dursun elim kolum.
Bilmiyorum, bana biraz fırsatçılık yapıyor musun gibi geldi. Biraz.
İnsan işte. Nasıl anlamak istiyorsa öyle anlıyor.
Sende insana dair bir şey var mı? Yani sen insanlarla böyle iletişim kurabiliyor musun? İnsanları düşünüyor musun? Senin kendinden başka düşündüğün biri var mı?
Yok, bir tek ben varım.
Ayrıca bunları niye buraya attın? Buraya mı atılır benim eşyalarım? Baksana kıyafetlerim bunlar. Aa pardon ama bunlar şey yapıyordu. Geceleri uyanıyordu böyle. Isırabilirler seni. Ben bunları daha ehlileştiremedim. Böyle üstüne falan atlarlardı, yaparlardı öyle şeyler.
Öf.
Neyse. Başka neyin var?
Kerem kitaplarım ezilmiş. Kitaplarımı niye? Benim için kitaplarım ne kadar önemli bilmiyor musun ya?
Ben mi ezdim, öyle duruyor orada, ne yapayım? Tamam söyle hangileri ezildiyse yenilerini yollatırım sana.
Ya öyle bir şeyden bahsetmiyorum ben. Manevi değeri var hepsinin. Her şey parayla çözemezsin böyle aldım oldu bitti işte bu kadar düşüncesizsin.
Of Ayşe, buraya sorun çıkarmaya mı geldin sen?
Sorun çıkartan ben değilim Kerem, sensin. Şu eşyaların haline bir bakar mısın? Bir saniye düşünür müsün? Ben sana aynı muameleyi yapsam ne yaparsın acaba? Kesin kafayı yerdin.
Lütfen uzatma artık, hangisini istiyorsan söyle, yükleyelim kamyonu hadi.
Uzatma be deme bana, benimle düzgün konuş.
Hatta hiç konuşmayacağım seninle.
Konuşmasan konuşma.
Bakışacak mıyız böyle? Kızım söylemeyecek misin hangilerini istiyorsun? Yükleyelim kamyona.
He, bakışıyoruz.
Hangisiyle başlayacağız söylesene.
Tamam patlama. Bekle söyleyeceğim.
Kilitlediler mi? Canan!
Biz içerideyiz. Kapıyı kit. Canan!
Kapıyı kilitlediniz, biz içerideyiz.
Canan içerideyiz biz. Niye kilitliyorsun?
Kızım sen yukarıdan çalışıyorsundur. Elektrik süpürgesi de açıktır.
Peki efendim, tamam.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?